Bak şurada ıvır zıvır. Şurada bir tane ne bu, Meksika parası. yüz pesos Meksika parası. Değil mi? Değişikmiş. Bir gözlük var. Marka değil. Şurada bozuk paralarımız var. Allah bereket versin. Bir gözlük daha var. Bunda Prada yazıyor. Made in Italy. Prada yakın gözlüğü. Bak şunlar da yine satacağımız kitaplar. Abi hanımefendi doktor ya, ben sana söyleyeyim yani doktorluk okuluna gidiyor herhalde. Bayağı bir çünkü vücutla alakalı kitaplar, sağlık ürünleri var. Bir tane şöyle bir takımız var. Değerli bir takı değil ama güzel yapmışlar. Spreyler, kırık bir tablet. Burası da yine böyle bilgisayar ürünleri. Herhalde ofisinde bunu kullanıyordu. Oo, burası güzel. Victoria's Secret bir cüzdan sıfır. Bu da yine Victoria's Secret sıfır. yirmi sekiz dolar etiketi var. Bak bunları Victoria's Secret. Şu normal marka. Bu çok güzelmiş. Vallahi bu çok güzelmiş. Hepsi güzel ya. Değil mi? Harika.